Şanlıurfa Milletvekili Zemzem Gülender Açanalı. Buyurun Sayın Açanalı.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, CHP grup önerisi hakkında grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. 2020 Ocak ayında Çin'de ortaya çıkan ve ardından pandemiye dönüşen Covid-19'un yol açtığı salgın, tüm dünyada etkisini sürdürmektedir. Virüsün hızla yayılması birçok ülkede salgını kontrol altına almayı zorlaştırmıştır. Pandemiye bağlı sosyal mesafe, izolasyon ve bazı durumlarda karantina uygulaması gibi çeşitli önlemleri hayata geçirmiştir. Sosyal izolasyon önlemleri ve karantina uygulamalarıyla birlikte dünyanın çeşitli yerlerinden ve ülkemizde toplumda suç oranlarının düştüğünü ve buna bağlı olarak aile içinde daha çok zaman geçirme ve aile içi farkındalıkların, özlemlerin artmasıyla pandemi döneminde aile içi şiddette oransal olarak azalmaların olduğu tespit edilmiştir. Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığımıza bağlı 2020 yılı itibariyle 81 ilimizde kurulan şiddet önleme izleme merkezlerinden yani ŞÖNİM'lerin 1 Ocak 31 Ekim 2020 tarihleri arasında 184.693 kişi hizmet almıştır. 146 kadın konuk evi 3508 kapasiteyle faaliyettedir. Sağlık Hayat Merkezi yani SHM'ler kadın hizmetleri irtibat noktalarıyla daha etkin ve ulaşılabilir bir duruma gelmiştir. Ayrıca ilgili bakanlığımız bünyesinde Alo 183 Sosyal Destek Hattı şiddete uğrayan kadınlarımız için 7 gün 24 saat hizmet vermektedir. Salgın kapsamında 49 ilimizde pandemi sürecinde 65 tesis, otel, misafirhane, kamu kuruluşu ve yurt barınma amacıyla kullanılmaktadır. Şu ana kadar 1400 kadın ve çocuk barınma amacıyla bu tesislerde koruma altındadır. Şiddetle mücadelede ŞÖNİM ve SHM'lerin işbirliği içinde etkili çalışmasından dolayı bakanlığın aile bilgi sistemi üzerinden veri akışı yoluyla ilgili birimler arasında kurulan hızlı irtibat ve eşgüdümü çalışma sayesinde mağdurlara daha kısa sürede ulaşım sağlanmıştır. Sayın Süleyman Soylu'yla İçişleri Bakanlığımız kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında 2020 yılı içerisinde 234.815 polis ve jandarma personeline aile içi kadına yönelik şiddetle mücadele eğitimi vermiştir.
KADES yani Kadın Acil Destek İhbar Sistemi ile tek tuşla mağdur olan kadınlarımıza yetişmektedir. 23 Kasım 2020 tarihine kadar 620 bin
Buyurun toparlayın.
uygulamayı indirmiş olup 48.686 kişi uygulama üzerinden ihbarda bulunmuştur. Ayrıca bu kapsamda kadın hizmetleri irtibat noktalarının kadına şiddetle mücadelede Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'yla ortaklaşa hazırladıkları 75 maddelik kadına yönelik şiddetle mücadele koordinasyon planı içinde de önemli bir yer aldığını belirtmek isterim. Sıfır tolerans ilkesiyle kadına şiddet konusunda mücadele etmeyi turuncu çizgimiz olarak kabul ediyoruz. AK Parti kadroları 18 yıllık bilgi, birikim ve kriz durumlarında bugün pandemide olduğu gibi her türlü zorluğun üstesinden gelmeye mahir, tecrübeli, ferasetli liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu sıkıntıların üstesinden gelmiştir ve yine gelecektir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.